Selamun aleyküm herkese. Hayırlı günler. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizden ricam videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kısa da olsa bir yorum yazın. Çünkü YouTube'da etkileşim olsun. YouTube bize öne çıkarsın ki daha fazla bir kitleye, daha fazla izleyiciye sahip olabilelim. Bu konuda hassasiyet gösterirseniz memnun olurum arkadaşlar. Bugün Zümrüt'ü, zaten Zümrüt açıktı. Avcıyı açtım. Ferman, Avcı, Zümrüt. Güzel bir gezi yapacağız. Avcıyı epeylendir açmıyordum. Açıkçası biliyorsunuz arkadaşlar, avcı damızlık bir kangal, çok da yaşlı. O yüzden çok risk almak istemiyorum açıkçası. Çünkü burada yabani hayvanlar çok fazla. Öyle böyle gündüz saatleri diye bir açalım dedik. Zümrüt de zaten yanımızda, bir sıkıntı olmaz. Zaten böyle bunun da çevreyi tanıması lazım çünkü bakın yine kazınmaya başladı. Aslan aslan gel bakın gel. Ayağı da bayağı düzeldi arkadaşlar. Yani ufak bir şey var ama çok ciddi bir şey yok. Bayağı toparladı. Kalınlaştı. Kilosu falan çok iyi. Biraz tüy döneminde timar falan ödüyorum arada ama yine biraz tüyü var. Tüyünü atması lazım. Gel bakayım gel. Zümrüt. Gel. Şurada bir yere fotokapan kurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Dün gece 3 kez tam kalktım. 3 kez domuzlar tam benim evin yakınından, yani 150 metre ileriden geçtiler. Köpekler acayip bir coştu. Onların sesine zaten uyandım. Böyle bir içimde olduğu için arkadaşlar, köpekler havladığı zaman hemen uyanıyorum, kalkıyorum. Normalde uykum ağırdır ama işte böyle tereddütlü yattığım için, çünkü yabani hayvanlar çok fazla var burada. Köpeklerin de zarar görmesini istemiyorum. Tabii aynı zamanda da yerlerini yapmaya devam ediyorum. Tabii ki kolay olmuyor. Biraz zaman istiyor ama çok daha iyi olacak. Domuzları 3 kez gördüm. Yani yaklaşık 100 metre, 150 metre civarında bir mesafe vardı aramızda. Havaya bir iki el ateş ettim. Tekrar gelmesinler diye. Çünkü köpekleri huzursuz ediyorlar. Köpekler hiç susmuyor arkadaşlar. Bir de bağlı oldukları için gerçi yani köpeklere kolay kolay yaklaşamazlar. Çünkü hepsi birbirine yakın. Ama ne olur ne olmaz diye yine de uzaklaşsınlar diye havaya bir iki el ateş ettik. Yani onlar da doğanın bir parçası arkadaşlar. Yani onların da olması gerekiyor. O yüzden domuzlara karışmıyorum. Çok izleyicimiz de yazmış aslında vurup köpeklere yedirebilirsin diye ama yani onlar da bir can arkadaşlar. Kolay değil onlara da kıymak. Ama köpekler denk gelir. Kendileri yakalar, boğar, öldürür, yer. Onu bir şey yapamayız. Doğanın Şeyi bu yani, nasıl diyeyim arkadaşlar, döngüsü bu. Eğer kendileri yakalar yerlerse ona yapacak bir şey yok ama onun haricinde öyle bir cana kıymak kolay değil, emin olun ki. Ben sadece denk geldiği zaman özellikle yakın mesafelerde izliyorum onları. Hareketlerini falan, ne yaptıklarına bakıyorum. Onun haricinde dokunmuyorum arkadaşlar. Yani sadece onlara değil, hiçbir canlıya. Ama mecbur kalırsın. Sana saldırır veya bir şey olur. O ayrı bir konu. Onun haricinde doğru bulmuyorum arkadaşlar. Gel. Hadi. Çuf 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 çuf. Tut. Aferin kızıma benim. Zümrüt. Gel kızım gel. Zümrüt de yavrularını bayağı büyüttü arkadaşlar. Takviye yapıyorum zaten. 9 tane yavru var, yetmiyor. Bir tanesi dediğim gibi sevdiğimiz bir dostumuza vermiştik. Bir hafta içinde gidecek. Diğer yavruları da hala sahiplendirmedik ama zamanı geldi yavaş yavaş arkadaşlar. Çünkü yemeye başladılar. Süt zaten diye yaklaşık 15 gündür 20 gündür süt veriyorum. Şimdi bu arada kemik kaynattığım zaman kemik suyundan veriyorum. Biraz içine ekmek doğrayıp rahatlıkla yiyip içebiliyorlar. Hiçbir sorun yok yemelerinde. Avcının yavruları biliyorsunuz arkadaşlar, boz kangalın. Yakında çünkü diğer yavruları da getireceğim. Bunları sahiplendirme zamanı geldi. Biliyorsunuz arkada doğurdu. O hala Erzincan'da, getirmedim. Onu da getireceğim. Yavrular gözleri açılmak üzeredir. Biraz yavruları azaltmamız gerekecek açıkçası. Instagram hesabımı bırakacağım arkadaşlar. Oradan Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ciddi alıcılar. Tabii ki bir bedeli olacak. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü biz de emek veriyoruz. Bunun da bir karşılığı olmalı. Çok da olmasa bir karşılığı olmalı. Güzel kangal yavrular beslemek isteyenler arkadaşlar Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Zümrüt ve avcının yavruları bilmeyen arkadaşlar için tekrar söylemiş olalım. Ne var la? Ne gördün orada? Şikayetçi seni. Bakın daha ayağı çok aksımıyor arkadaşlar. Bayağı toparladı maşallah. Ferman da avcı kadar olmuş yani neredeyse. Bir de dün köpeklere gider yapıyor şikayetçi. Şikayetçi seni. Büyüdün mü lan sen? Herif mi oldun? Babasını aratmayacaktır, ona eminim. Ferman'ın da ileride yavrularını Zümrüt'ün yavrularıyla da çaprazlayabiliriz. Avcının yavrularıyla. Bilmiyorum, hele bir bakalım arkadaşlar. Yani zaman neyi gösterecek? Şu an onu için erken.
Yani bu arada bir yakından bir ayı gördüm ama uzakta arkadaşlar. Yakından bir ayı görüntüsü almak istiyorum. Ama foto kapanı doğru bir yere kurmam gerekiyor. Yani tam geçiş noktalarını öğrenemedim. O yüzden böyle araziyi de geziyorum. Hatta dün bayağı gezdim. Bugün şimdi köpeklerimi falan yedirdikten sonra, işlerimi bitirdikten sonra tekrar bir yürüyüşe çıkacağım arkadaşlar. Ya bakayım gel aslanım benim, aslanım benim. Avcıyı bahçeye götürdüğüm zaman bağlıyorum. Bakın arkadaşlar ipi elimde çünkü diğer köpeklere gider yapıyor. Yani yaşlı o kurt ama hiç geri vitesi yok. Şimdi bahçeye giderken zaten oradan devam edeceğim. Görürsünüz arkadaşlar nasıl giderleniyor, nasıl kükrüyor. Değil mi ne? Şu kölgede biraz serinlenelim, dinlenelim. Devam edelim arkadaşlar. Tane! Şşt! Şşt! Şşt, tamam. Tamam. Şşt. Yakaladım. Avcı. Tamam oğlum. Tamam. Gel. Gel. Avcı. Tamam. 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 Şşt, tamam. Garip. Sakin garip. Tamam garip. Garip. Tamam oğlum. Tamam. Gel buraya. Gel. Gel. Benden önce geldi arkadaşlar. Avcı niye böyle yapıyorsun oğlum? Dur bak. Allah'tan tam zamanda yetiştim. Az daha yetişmesem büyük olay çıkacaktı vallahi. Garip de çok genç, çok atletik bir köpek. Dur. Avcı dur oğlum. Şunu bir bağlayayım arkadaşlar. Tam bunu demek istiyordum arkadaşlar. Yani bahçedeki bütün köpekleri gider yapıyor hiç. Tamam tamam tamam. Yani avcı affetmez arkadaşlar. Yaşlı olduğunu aldanmayın. Şunun kalınlığına bakar mısınız yani? Tamam tamam. Garip de ondan aşağı değil. Çok genç, çok da agresif bir köpek. Emin olun çok da güçlü bir köpek arkadaşlar. Geri vitesi yok. Tamam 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 garip. Garip tamam oğlum. <laughs> Garip bayağı da alıştı buraya ortama. Çok şükür zamanında yetişebildim arkadaşlar biraz. Yorulduk, koştuk ama. Tamam tamam garip. Lan ne oldu lan? Tamam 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 oğlum tamam. Tamam gel yerimize gidelim gel.
Ne oldu lan, ne oldu? <laughs> Kükrüyor maşallah, kükrüyor. Tamam tamam. Ayaz, Ayaz, tamam Ayaz. Şşş. Ayaz. Şşş. Tamam lan. Bak Ayaz. Tamam. Tamam. Derman. Oğlum. Tamam tamam. Dermanı tanıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çünkü Derman'la aynı bahçedeydi. Ne oluyor lan Derman? He? He? Derman. Derman da ters diyor. Ne oldu lan sana, ne oldu? Aslında yanında bağlı. Avcı da hemen şurada bağlı arkadaşlar. Ama yine de gider yapıyor. Tamam. Şşt, garip. Tamam oğlum tamam. Garibe bak garibe. Lan tamam tamam. <laughs> Allah tam zamanında yetiştim. Tamam tamam. Bak Ateş uysal ne güzel. Sen? Gel tamam tamam. Ne? Ateşe mi gider yapıyorsun? He? Aferin. Arkadaşlar ateşten bayağı kalın yani. Vallahi hiç geri vitesi yok ateşe bile. Direkt bıraksam <laughs> yanına gidecek yani, görüyorsunuz arkadaşlar. Ateş. Tamam. Tamam. Avcı. O çok genç oğlum, çok da güçlü bak. Yani avcı da çok güçlü ama arkadaşlar sonuçta yaşlı. Senin derdin ne? Senin derdin ne? Yaşlı dişimiz. Gebe mi tam emin değiliz arkadaşlar. Yani şu an bir belirti yok ama bilmiyorum. Yani çok cesur bir köpek. Aferin, aferin. Avcı dişi olduğunu anladı. Aferin kızım. Gördüğünüz gibi dişi bayağı kalınlaştı arkadaşlar ama muhtemelen gebedir diye düşünüyorum. Tamam, tamam, tamam. Sakin, sakin, sakin. Gel, gel. Şş, hayır, hayır. Hayır avcı, hayır. Ateşe yaklaşma. Ateşin sağı solu hiç belli olmaz. Böyle oynuyormuş gibi yapar, seni yanına çağırır. <laughs> Sen de ondan geri durmazsın biliyorum ama yine de risk almayalım. Değil mi oğlum benim? Aferin oğlum. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam aslanım, tamam. Gördüğünüz gibi ayağı daha iyi arkadaşlar. Yani tam olarak tam anlamıyla iyileşmedi ama tamam dur. Dur avcı. Şşt, şikayetçi. Tamam, oraya gitmek yok. Tamam. Hadi gel. Tamam, tamam gel gel gel. Tamam, tamam, tamam. Şşş. Ne oldu lan, ne oldu? Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam aslanım, tamam.
Maşallah arkadaşlar, yani inanın ki avcıyı izlemeye, seyretmeye doyamıyorum. Muhteşem bir kangal örneği. Aksine iddia eden de olmaz. Şimdiye kadar da olmadı. Gerçekten nadir bulunan kangallardan birisi. Çok karakterli, çok sağlam bir köpek, çok cesur. Yani bu yaşta şu köpeğin kalınlığına, şeyine bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle ateşle yan yana kıyasladığınız zaman bakın arkadaşlar, ateşten çok çok kalın o da. Yani ateş genç bir hayvan. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Cesaretine zaten diyecek yok. Yani bağdaki köpeğe her köpek yaklaşamaz. Ama avcı affetmez arkadaşlar. Öyle de cesur. Zaten fizik yapısı her şeyle yani o kadar çok anlatıyorum ki arkadaşlar. Yani tam bir örnek bu işte. Saf kangal. Şşt, şşt, bak hele bak. Ne oldu lan? Şşt, şşt, kızım. Ne oldu kızım? Şşt. Avcıya dalıyor. <laughs> Tuttu mu oğlum o seni? Şşt, sana ne oluyor? Ya bu dişi de çok fena çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi erkek merkek dinlemiyor. O da yaşlı olmasına rağmen yani. Aslında onu da bir aşmayı düşünüyorum ama çok cesur bir dişi, basıp gider diye korkuyorum. Eğer gebeyse günleri de yakın. O yüzden onu şimdilik açmayacağız arkadaşlar. Birkaç gün daha geçsin. İyice belli olsun gebe olup olmadı. Ondan sonra belki açabiliriz. Der mi o? Oğlum. <laughs> Şikayetçi. Sen niye öyle hırlıyorsun lan? Değil mi? Avcıyı tanımadın mı oğlum? He? Şikayetçi. Garip. Tamam oğlum, tamam. Tamam oğlum, tamam. Arkadaşlar garip çok tehlikeli bir köpek. Daha enik. Ama inanın ki çok güçlü, çok da hırslı bir köpek. Şimdilik onu açamadım ama açacağım onu da. Diğer erkeklerle beraber değil, yalnız açacağım. Yanına dişi de katıp öyle gezmeye gidebiliriz. Avcı, bahçeyi karıştırıyorsun lan üçkağıtçı. Gel bakalım Ayaz, gel. Senin derdin ne lan? Bakalım Ayaz'a da gider yapıyor mu? Ayaz. Tamam. Ayaz. <laughs> Vallahi avcı korkmaz bak ona göre. Tamam Ayaz. Şşş. Avcıyı korkutacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Hayır, hayır. Tamam. Şşş. Ayaz. Allah avcı senden korkmaz Ayaz, ona göre. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Ayaz maşallah hırs küpü, hırs. Tamam, tamam. Tamam gel.
Oğlum senin karşında da <laughs> yaşlı kurt var ona göre. Şş, gel. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, gel. Şş, gel. Şş. Tamam. Ferman buraya gel lan. Ayaz'ın hırsına bakar mısınız arkadaşlar? Ağzı köpürdü resmen. Tamam. Şşt, tamam Ayaz. Tamam. Şşt, Ferman. Tamam. Tamam. Şşt. Ferman bu tarafa gel lan. <laughs> Tamam, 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 tamam. Yeter, yeter, tamam gel, tamam. Şşt, Ayaz. Tamam lan. Bakın Ferman da <laughs> Ayaz'a yapıyor. Tamam, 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 tamam. Tamam yeter bu kadar hadi. Tamam lan. Şikayetçi. Şşş, tamam Ayaz. Ayaz. Tamam. Bu kadar yeter. <laughs> Zinciri minciri koparırsa Allah muhafaza. Ayaz dikkat ettim arkadaşlar, avcıya yükleniyor. Derman da arkadan Ayaz'a saldırmaya çalışıyor. Tanıyor ya Ferman'ı. Arka çıkıyor. Pardon. Avcıya arka çıkıyor resmen. Ayaz hırs küpü arkadaşlar, hırs. Yani beraber bir açabilsem çok iyi olacak ama gördüğünüz gibi biraz zor. Biraz daha aslında bakın Ayaz hemen orada. Avcının yerinde duruyor şu ağacın dibinde yatıyor genellikle. Yani birbirine çok yakınlar ama hala alıştıramadık. Gördüğünüz gibi yani bazı arkadaşlar diyor ya arkadaşlar, yani köpeklerin hepsini aç, özgürce gezsin. Köydesin, dağdasın, kimse yok. Emin olun öyle kolay değil işte. Bakın yani evden uzaklaştırdım Ayaz'ı, açtım. Geri dönüşte tabii bu köpek sonuçta yetişemedim. O benden önce koşarak geldi. Alttan en başta şey vardı, Garip vardı. Garibin oradan girdi bahçenin altından. Bakın Derman da Ayaz'a yapıyor. Direkt Garibin yanına gitti. Ben üstten koşarak gelip yetişmesem. Tamam. Ferman. Derman ne oldu oğlum? Üstten gelip koşup yetişmesem belki de birbirine girecektiler. Sonuçta yaşlı bir hayvan, damızlık bir hayvanımız. Köpeğimizin de yara almasını kesinlikle istemeyiz. Ama Garip de genç bir köpek. O da ister istemez yara verirdi. İşte böyle şeyler oluyor. Mesela onun yanına geçip gelip hemen bu tarafta ateş var. Onun yanına gelebilirdi. Bu tarafta Ayaz var. Onun yanına gelebilirdi. Çünkü avcı korku falan bilmiyor arkadaşlar. Emin olun çok cesur bir köpek. Yani yaşlı olmasına rağmen kesinlikle köpeklerden korkmaz. Direkt yanına gider. Gereken de yapar ama yaşlı bir hayvan sonuçta. Ne kadar mücadele edebilir onu bilemezsiniz. O yüzden yara almaması için çok fazla hepsini açamıyorum.
Birkaç gün içinde şu anda ağaçlarımı, kuru ağaçlarımı falan getirdim. Hazırlıyorum. Köpeklere böyle şurada ağaçlardan bölme şeklinde yerler yapacağım arkadaşlar. Öyle olduğu zaman çok rahat olacak. Bölümler olacak. Kapısını açtığım zaman bir tanesi çıkacak ama diğerlerinin yanına gidemeyecek. O şekilde bir ayarlama yapacağım. Özellikle erkekler için. Dişiler için çok sorun değil. Yani dişiler tam kafes sistemini ileride de yapabiliriz. Etrafını çevirebiliriz ama erkeklerin özellikle ateşin, garibin, ayazın bunların ve özellikle bir de avcının etraflarını çevri bir şekilde yapacağım ki köpeklerden açılan olursa yanlarına gidemesin arkadaşlar. Tamam lan, tamam. Tamam tamam tamam. Ayaz tamam tamam tamam. Ayaz oğlum tamam. Avcı da kükrüyor, mekanın sahibi benim diye resmen yerlere eşeliyor gördüğünüz gibi. Dediğim gibi ancak arkadaşlar tek olduğum için bir yandan videolarla uğraşıyorum. Video çekiyorum sizlerle paylaşmak için. Bir yandan yemeğimi hazırlıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Yani hepsini tek başıma yapıyorum. Bir yandan köpeklerim için kuru ağaçları ormandan bulmak da zor, çıkarmak da zor, getirmek de zor. Getiriyorum, onları buluyorum. Ki bir an önce yerlerimizi yapabilelim. En azından etrafını çevirebilelim. Küçük de kulübeler şeklinde, yani kulübe şeklinde dediğimde arkadaşlar mesela şöyle ağacın dibine eşelediği yeri iyice eşeleyip üstüne böyle ağaçlar koyup kapatacağım. Sağ olsun İstanbul'dan Serkan arkadaşımız da bize branda şeklinde çadırlar göndermiş. Ona da selam olsun. Onlarla da böyle üstünü kapatırsak hem yağmur, güneş hiçbir şey geçirmeyecek. Onlar, o da çok işimize yarayacak. Onlarla yapacağız ama birkaç gün daha zamana ihtiyacımız var. Dediğim gibi yalnız olduğum için ancak yetiştirebiliyorum. Normaldir yani ağaçları falan ayarlayıp kesip yapmak ancak oluyor. Yani bazı izleyiciler yazıyor niye hemen işte kafes yapmadın veya bunlar böyle kolay şeyler değil arkadaşlar. Yani her şeyi dar imkanlar kısıtlı hallerde yapmaya çalışıyorum. Yani burada kendim ağacımı kesip kendim getirip yani öyle yapmak emin olun tek başına kolay değil. Tabii konuşması söylemesi kolay ama yapması inanın çok zor. Allah'tan elimden geliyor yani beceriyorum da her türlü işte elimden gelir Allah'ın izniyle. Ama biraz zaman lazım. Yani tek olduğum için ve her şeyi kendim yapmaya çalıştığım için ancak bu kadar oluyor. Bu konuda da anlayış gösterirseniz sevinirim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben köpeklerimin yemeklerini hazırlamam lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.